35.000'likti aslında o. Isaac Berzai 123 TikTok. Osa kuz kış çaydın da onu. Ay. Ay Allah kas ne oldu? Kumun önü kasın oldu. 100 tane fıstık benim. Oy da da vay. Ali falan ana. Ali. Amk arkadaşlarım bir daha hastaneye tarifime koşun. Saat açık gidelim onu gaga. Covid'e de mesafe kaçabildim diyen mi denir kaka? Bunu artık kettim ya gözünüz bilirsiniz ne filan ne bilir. Sıfırlayayım ki sıfırla düşmeyeyim ben. Canay haftalık. Benim. Salam kaka. Salam. Bir de burası bir tane düştük. Bir şey yapmıyor. Ne yapmıyor? Ne yapmıyor? Ne yapmıyor? Ne yapmıyor? Haftalık en iyi 90. Haftalık en iyi 93. 93 kere oldu. Hadi yap. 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 Hadi yap.